Benim hayatımda şöyle bir şey var. Belki bu size çok tuhaf gelecektir. Bazı filmleri defalarca izlerim. Bazı filmleri de yeniden izleyemem. Aslında ikisi de çok sevdiğim filmlerdir. İzlediğim bir filmi tekrar izlemek istemiyorum. Çünkü çok seviyorum onu. İkinci defasında e, aynı zevki alamayabilirim diye düşünüyorum. Mesela Love, Death and Robot Netflix'te yani inanılmaz bir film. O kadar ufuk açıcı ki grafikler, gösterimler, duygu, sinematografik olarak o görüntüler inanılmaz. Ben onu bir daha seyredemiyorum mesela. Çok sevmeme rağmen ama bazı filmler de var ki defalarca izleyebilirim. Groundhog Day, bugün aslında dündü diye çevrildi zannedersem. Bu filmlerden bir tanesi. Ben ne kadar izlediğimi bilmiyorum ve oturur yine izlerim. Hiçbir sorun yok. Çok zevk aldığım bir film. doksanlı yıllara ait bir film. doksanlı yıllarda mesela Batman, Terminator, Truman Show vardı. Jim Carrey'nin filmleri büyük gişeler alıyordu. Bu sanırım yükselişin zirvesi Matrix'te oldu. Matrix o kuşağı bitirdi. Groundhog Day o kuşaktan bir film. Bunlar kadar iddialı değil ama inanılmaz bir film. Bill Murray ve Andy MacDowell oynuyor. Bill Murray'in oyunculuğunu bir izleyin. Yüzü zaten bir komedi yüzü. Durduğu yerde sizinle dalga geçen bir yüzü var. Ben e, çok seviyorum. Diğer filmlerini de izliyorum ama o kadar başarılı bir film olduğunu bilmiyorum. Andy MacDowell saf, iyi niyetli, güzel, çevremizde, mahallemizde olan güvenilir kızlardan birini temsil ediyor. Şöyle düşünün. Her gün aynı günü yaşıyorsunuz. Bir yıl, on yıl, elli yıl böyle düşünün. Bir döngünün içindesiniz. Uyandığınızda o günü yaşıyorsunuz. Diyelim ki çarşamba, iki bin yirmi üç, Ekim'in onu. Böyle sürekli aynı günü yaşıyorsunuz. Ne yaparsınız? Normalde çıldırırsınız değil mi? Çünkü ayın diyelim ki onunu yaşıyorsunuz, on birini yaşamıyorsunuz. Ertesi gün yine ayın onunu yaşıyorsunuz. Böyle bir film. Şimdi Bill Murray çok havalı bir adam. Tanınmış bir hava bülteni sunucusu televizyonda. Groundhog diye festival var, yerel bir eğlence. Oraya gidecek. İşte o sene toprağın altından köstebek çıkarsa, işte şuraya giderse hava kış olacak, buraya giderse hava soğuk olacak gibi geleneksel bir espri var diyelim. Çok havalı bir adam, çok kibirli, hiç kimseye iyi davranmıyor. Fakat bu döngüye giriyor. Her gün aynı günü yaşamaya başlıyor. Her şeyi yapıyor. Defalarca intihar ediyor, kendini yakıyor, yüksekten atıyor, silahla vuruyor. Ve her günü aynı gün yaşadığı için ahlak duygusu kayboluyor. Mesela o gün gidiyor, banka soyuyor. Çünkü ne de olsa sabahleyin yine aynı yerde uyanacak. İnsanlara kötü davranıyor. Araba çalıyor vesaire, her şeyi yapıyor. Her şeyi. Hatta köstebeği kaçırıyor. Yani düşünün, festivalin kahramanı olan köstebeği kaçırıyor.
Ama bunların hiçbirisinin doğru olmadığını görüyor ve şuna karar veriyor. Her gün bir yetenek edinmeye. Mesela yavaş yavaş piyanoya başlıyor. Yılın sonunda inanılmaz bir piyano becerisine ulaşıyor. Ama tabii diğer insanlar aynı gün yaşandığını bilmiyorlar. Onlar bir dekor gibi. Her gün aynı gün yaşadığının farkında olan tek Bill Murray var. Filmin sonunda herkes anlamaya başlıyor. Büyük bir empati diyelim. Karşı taraf yine anlama duygusu gelişiyor. İnsanlara iyi ve kibar davranıyor ve sonunda iyi bir insan oluyor. Tabii ben her zaman şunu söylerim. Bütün filmlerin sonu şöyle biter arkadaşlar. Kız erkeği öper ve film biter. Yani erkeğin birinci görevi kendini ispat etmek ve kadını elde etmektir. Dünyadaki en büyük hikaye budur arkadaşlar. Bundan daha büyük bir hikaye yoktur. Ve en sonunda herkes anlaması, kibarlaşması, birçok yetenek geliştirmesi sonucunda Andy MacDowell'ı, yani yanında yardımcı olarak çalışan asistanını kazanıyor, gönlünü kazanıyor. Ve kız onu öpünce artık ayın on birine geçiyorlar ve gün tekrarlaması bitiyor. Çok güzel bir film, çok zenginleştirici bir film. Yani şimdi bu dünya denilen gezegende kurşun hızında saatte yüz doksan bin kilometre miydi? Dönüp duruyoruz. Aslında her gün aynı günü yaşıyoruz. Sadece fiziksel olarak biraz irileşip, büyüyüp yaşlanıyoruz. Aslında bir yerden başlasak, bir yetenek, ne bileyim matematiğe ilgi, ne bileyim romana ilgi, ne bileyim eski arabalara, bir müzik aleti, toprakla ilgilenme, fark etmez neyse bu. Bir olaya, tabii sizin ilginizi çeken, e, odaklanırsanız, yani yirmili otuzlu yıllar sonunda hayatınızda inanılmaz yetenekler elde edebilirsiniz ve insanları anlarsınız ve hayatın yaşamaya değer olduğunu görürsünüz. Çok güzel bir film. Ben tavsiye ederim. Ben hala izlemeye devam edeceğim arkadaşlar. İyi seyirler dilerim.